Anahtarları verdiler. Geri de almayacaklar. Bir şey olursa falan e, bakmamız için. Babam döner dönmez anahtarı yedekleyip bana getireceğim. Faturaları dert etme. Bize gelecek. Ben de ben babama çaktırmadan halledeceğim. Sen bana gönderirsin. Kız göndermiyormuş bir de. Asla asla bir arkadaşınıza bu, bu kadar güvenmeyin. Yok sana ev ayarladım. Yok halamın bilmem nesi. Sakın. Ne kadar salak bir kız. İki aylığına, iki buçuk aylığına arkadaşına şey verecek. Yazlık verecek. Yok işte faturaları ben sana söylerim ödersin. Nereden biliyorsun ödeyeceğini acaba? Ya da ben sana ne yapacağım? Bana bir söyler misin? Bu tarz şeyler ancak lisede olur arkadaşlar. Liseden sonra üniversiteye gittiğinizde gözünüz açılır ve kimseye güvenmemeniz, güvenmemeniz gerektiğini fark edersiniz. Ama ben size baştan söylüyorum. Birlikte falan giderseniz olabilir bu. Bunlar hayal alemi. Yani bunları yazıyoruz. Bunlar yazılıyor yani. Bunlar yaşanan şeyler değil. Sadece bunlar filmlerde ve kitaplarda güzel. yirmi altı yaşından sesleniyorum. Bu çok tehlikeli bir şey. Ya Ley, sen benim en iyi arkadaşımsın. Sen